Merhaba sevgili anneler. Bebeğiniz için evde sağlıklı ve besleyici yiyecekler hazırlamak artık çok kolay. Philips Avent buharlı pişirici ve blender ile kolayca yemekleri hazırlayabilirsiniz. Kullanımı son derece pratiktir. Buharla pişirin, çevirin, karıştırın ve besleyin. Mükemmel yiyecekler için et ve balık hazırlar. Güçlü karıştırma performansı ile harika püreler hazırlayabilirsiniz. Besinlerin özelliğinin korunmasına yardımcı olur. Etkili buhar döngüsü ile yiyeceklerin de suyunu korur. Kompakt tasarımı sayesinde kolayca saklayabilirsiniz. İçerisinde tarifler ve sütten kesme ile ilgili bilgiler bulunmaktadır. Bu harika besin hazırlayıcısını Bebekreyonu mağazamızda görebilirsiniz. Keyifli alışverişler dileriz.